Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA on sekiz, e, siyah ekran sorununu çözmeye çalışacağız. Öncelikle, e, şundan bahsetmek istiyorum. Windows onlarda, e, DirectX on iki kullanıyorlar ve benim bilgisayarım Windows sekiz olduğu için, e, Windows on kullanıcıları hakkında herhangi bir bilgim yok. Eğer açılıyor mu açılmıyor mu diye. E, bugün sizlere Windows sekiz, Vista ve yedi gibi daha eski sürümlerde nasıl açılacağını anlatacağım. Öncelikle hemen tarayıcımıza Windows sekiz DirectX on bir güncelleme yazıp tıklıyoruz ve çıkan sayfalarda şurada görmüş olduğunuz DirectX Update, buna tıklıyoruz ve hemen akabinde burada yazan DirectX End User Runtime Web Installer, bu yazıyı tıkladığımızda biraz bekliyoruz ve indirme işlemi başlayacaktır. Burada çıkan dosyayı bilgisayarımıza indiriyoruz ve aç dediğimizde karşımıza bu şekilde bir güncelleme sayfası çıkacaktır. Burayı kapatabiliriz. Ve burada da yine sözleşmeyi kabul edip ileri dediğimizde, e, tekrardan güncelleyecektir. Ben daha önce yaptığım için güncellemeyebilir. E, siz de yine download edip güncelleştirebilirsiniz. İleri ileri deyip. Daha sonra sona tıkladığımızda güncellememizi yapmış bulunuyoruz. Ve şimdi FIFA on sekiz demoyu yönetici olarak çalıştırıyoruz. Ve buradaki uyarı, e, sizde çıkmayabilir. Benim ekran, e, kartım biraz düşük olduğu için on dört nokta otuzda oynayabiliyorum rahat bir şekilde. Ve bu arayüz çıktığında ayarlara girip, e, ben de daha başka sayfalarda gördüğüm şekilde pencere modunu açtım. E, M S S I'yi kapalı yaptım. E, kare hızına hiç dokunmuyoruz. DirectX on birde çalıştıracağız. E, on bire güncellemiştik zaten. Bunlara tamam diyoruz. Ve şimdi oyuna giriyoruz. Ve ara ara açılmama gibi sıkıntı yaşadım. Yani bir iki sefer oynadım. Daha sonra çıkıp girdiğimde açılmama sorunu yaşadım. Bakalım şimdi öyle bir şey olacak mı? Herhalde bu sefer sorunsuz bir şekilde girecek diye düşünüyorum.